İmam Sülemi Hazretleri nefsin zaaflarından birini insanın arkadaşlara ve sürekli onlarla vakit geçirmeye meyyal olması şeklinde açıklar. Yani nefsin zafiyetleri vardır. Bu zafiyetlerden birisi de arkadaşsız edememesidir. Arkadaşsız yapamamasıdır. İlla bir arkadaşının muhabbetine, sohbetine, derdine, dertleşmeye, onun gölgesine sığınmaya ihtiyacı vardır. Bu tespit ilk bakışta şaşırtıcıdır. Dostlarımız beraber güzel vakit geçirdiğimiz, dertlerimizi paylaştığımız, değer verdiğimiz kimselerdir. O halde bu meyil neden bir kusur olarak ifade edilmektedir? Bu normal bir şeydir ama niye kusur olarak görülüyor? Nefsin zaafı olarak gösteriliyor. Tasavvufi metinlerde pek çok hasletin ıslahından bahsedilir. Mesela insan tabiatında gazap vardır değil mi? Allah-u Teala insanlara bazen faydalı şeyler de vermiş, zararlı tabiatlar, huylar da vermiş. Tabi bu zararlı görüken şeyler de aslında faydalıdır. Gazap bunlardan biridir. Şehvet bunlardan biridir. Yani bunlar kötüye kullanıldığı zaman kötüdür. Ancak bu düşmana karşı vatanı savunmak, din, namus, can ve malı muhafaza etmek gibi yüksek gayeler için verilmiştir. Evet, insanda gazap olmasa, böyle her şeye halim olsa, dinine, namusuna, vatanına katledildiği zaman da gene yatar, ses etmez. Ama öylesi durumlarda kişinin hiddetlenmesi lazım, gazaplanması lazım yeri geldiği zaman. Bunun için Allah vermiştir. Ama biz nefsimiz için kızarsak, gazaplanırsak bu olmaz. Nefsin gazap özelliği terbiye edilmezse insan haksız yere kan döker, adam yaralar, zulüm, işkence gibi fiiller işleyebilir. İnsanın tabiatındaki bir başka haslet şehvettir. Bu da neslin devamı için gereklidir. Eğer insandan Allah-u Teala şehveti almış olacak olsa ve şehvet vermemiş olsaydı belki insanlar evlenmezdi. Kimse evlenme ihtiyacı duymazdı. Ne olurdu? İnsan nesli devam etmezdi. Nesil tükenirdi. Neslin devamı için Allah hem insanlara, hayvanlara değil mi? Allah şehveti vermiş ki nesil devam etsin. Ama bu frenlenmezse, normal şekilde kullanılmazsa bunun da aşırısı, bunun da insanı yoldan çıkaran yönleri olur. Terbiye olmayan bir nefis bu hasletle Allah muhafaza zinaya meyleder. Kendini küçük düşürür, yuvasını yıkar. Bu misallerden anlaşılacağı üzere insan tabiatında bulunan temayüllerin ıslahı nerede ve nasıl kullanıldığı son derece önemlidir. Yani insan bunu terbiye edecek, eline alacak. Yani nefsinin gemlerini kendi eline alacak. Nefsini kendi başına bırakmayacak. Bunun için de nefis ıslahı lazım, nefis terbiyesi lazım. İşte bu arada tasavvuf devreye giriyor. Mürşid-i kamiller devreye giriyor. Alim-i Rabbaniler devreye giriyor.
İnsanın dostlarına olan meyli ve onlarla sürekli vakit geçirme arzusu da çeşitli nedenlerle nefis kusuruna ve manevi afete dönüşebilir. Hani dedi ya, nefsin zaafından birisi de işte mutlaka insanoğlu arkadaşlara, kendisiyle ünsiyet kuracağı insanlara muhtaçtır. İşte bu muhtaçlığı giderirken, bu ihtiyacını giderirken dikkat etmek lazım. Yanlış adamların gidip sohbetinde bulunursa, yanlış adamlarla arkadaşlık yaparsa, yanlış adamlarla dertleşirse evini başına yıkar bu sefer. Onlar kendisini kötüye götürürler. Evliyaların sohbetlerinde ve eserlerinde dikkat çektiği bu konu Kur'an ve sünnete dayanır. Allah Azimüşşan Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Allah'a itaatsizlikten sakınanlar dışında, Allah'tan korkanlar dışında dostlar o gün birbirinin düşmanıdır. Müfessirler bu ayet-i kerimeyi Allah için olmayan bütün dostlukların kıyamet günü düşmanlığa dönüşeceği, mahşer gününde birlikte işlemiş oldukları cürümler, kabahatler nedeniyle birbirine hakaret ve lanet edeceği şeklinde tefsir edip, Allah için olan dostlukların ise ahirette de devam edeceğini vurgular. Zira bu tarz dostluklar hep hayırda buluşmuş, birbirlerinin güzel amellerine şahitlik etmişlerdir.